Herkese merhabalar. Harun Hoca Anlatıyor YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Harun. Bu videomuzda sizlerle birlikte 6. sınıf matematik konularından çarpanlar katlarla ilgili MEB kazanım kavrama 3. testini çözeceğiz. Hemen birinci sorumuzdan başlayalım. Yukarıdaki çarpan ağacına göre A, B artı C artı D'nin toplamı kaçtır demiş. Arkadaşlar yukarıdan aşağı bölerek aşağıdan yukarı çarparak gidiyoruz. 4, 12, 2 kere 5, 10, 12 çarpı 10, 120. Baktığımız zaman 120, 130, bunların toplamı da 16. Topladığımız zaman kaç yapar arkadaşlar? 146 yapar sorumuzun cevabı. İkinci sorumuza devam edelim. Yukarıda verilen ifadelerden hangileri doğrudur? 1 ile 50 arasında 7'nin katı olan 7 doğal sayı vardır. Arkadaşlar 7'nin katı olan sayılara baktığımız zaman 7, 14, 21, 28 bu şekilde gidiyor. Kaça kadar? 49. 7 çarpı 7 49 olduğu için 7 tane doğal sayı vardır. Birincisi doğru. 12'nin doğal sayı bölenlerin en büyüğü 6'dır. Arkadaşlar 12 12'ye bölünebilir. Yani en büyüğü 6 değildir. 15'in doğal sayı çarpanlarının içinde çift doğal sayı yoktur. Arkadaşlar 15'in çarpanları 1 çarpı 15 ve 3 çarpı 5'tir. Gördüğünüz gibi çift doğal sayı yoktur. 1 ve 3 doğrudur. Cevabımız C seçeneği. Üçüncü soru. Yukarıdaki kartlarda yazılı sayılardan 20'nin çarpanı olan sayıların toplamı kaçtır? Arkadaşlar 20'nin çarpanlarını hemen yazacak olursak hemen işaretleyelim. 4, 5 ve 10. Toplamları kaçtır arkadaşlar? 19'dur diyoruz. Dördüncü soru. Yukarıdaki çarpan ağacına göre A ve B sayıları hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? Sevgili arkadaşlar burası 6. 2 kere 3 6 yapıyor. Burası 5. Çünkü 3 ile 5'in çarpımı üst tarafta yazmış. 30. Burası 5 ise burası 6. O zaman B kaç oluyor? 3. 6 çarpı 15 90. A sayısı 90. B sayısı 3. Cevabımız B seçeneği. Beşinci soru. Mehmet telefonunun 4 basamaklı şifresini bazı rakamlarını unutmuştur. Şeklinde şifresinin 2, 5 ve 9 ile bölünebildiğini hatırladığına göre üçgen artı kare kaçtır? Arkadaşlar 2'ye ve 5'e bölünebiliyorsa bir sayı, o halde son rakamı nedir diyoruz? 0. Neden? Bir sayı 5'e bölünebiliyorsa son rakamı 5 veya 0'dır. Eğer bu sayı tek tek ise son rakamı 5'tir. 2'ye bölünmez. 2'ye bölünüyorsa çifttir. Son rakamı nedir diyoruz? 0'dır diyoruz. Peki rakamlarını toplayalım. 9 ve 9'un katı olması lazım. 1, 5 daha 6. O zaman bunun kaç olması lazım? 3 olması lazım arkadaşlar. Üçgen 3, kare 0. Toplamları da 3'tür. Cevabımız A seçeneği.
6. soru 4326 sayısının hangi iki rakamının yerleri değiştirilirse elde edilen sayı 6 ile tam bölünmez demiş. Sevgili arkadaşlar, bir sayının 6 ile tam bölünebilmesi için 2 ve 3'e tam olarak bölünebilmesi lazım. Yani bu sayının ne olması lazım? Çift. Baktığımız zaman A şıkkında 2 ile 6'nın yerini değiştirirsek 4362 olur. 4 ile 6'nın yerini değiştirirsek 6324 olur. 3 ile 6'nın yerini değiştirirsek 4623 olur. Bakın sonuna 3 geldi. Yani bu sayı artık tek oldu. Tek olduğu için 2'ye bölünmez diyoruz sevgili arkadaşlar. Aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? En küçük asal sayı 1'dir. Hayır, 2'dir. İki tane asal sayının toplamı her zaman çift sayıdır. Arkadaşlar 2 ve 3 asal sayıdır. Toplamları 5'tir. Yani her zaman değil. İki basamaklı en küçük asal sayı 13'tür. Hayır, 11'dir. Her asal sayının iki tane doğal sayı böleni vardır. Evet, mesela 3 bir asal sayıdır. 1 ile kaça bölünür? 3'e bölünür. 17 bir asal sayıdır. 1 ve 17'ye bölünür. Gördüğünüz gibi iki tane asal sayıların doğal sayı böleni vardır. Cevabımız D seçeneği. Aşağıdaki sayılardan hangisinin asal çarpan sayısı diğerlerinden fazladır demiş. Arkadaşlar 20'nin asal sayı çarpanları 2 ve 5'tir. 35'in asal sayı çarpanları 5 ve 7'dir. 70'in asal sayı çarpanları 2, 5 ve 7'dir. 80'in asal sayı çarpanları 2 ve 5'tir. Gördüğünüz gibi 70'in 3 adet asal sayı çarpanı vardır. Bu soruyu çözmek için alternatif bir yöntem sayıyı asal çarpanlarına ayırarak bulmak. Şu şekilde. 2'ye böldüm 10, 2'ye böldüm 5, 5'e böldüm 1. Kaç tane asal çarpanı var? 2. 35'i asal çarpanlarına ayıralım. 5, 7, 1. Kaç tane var? 2. 70'i asal çarpanlarına ayıralım. 2'ye böldüm 35, 5'e böldüm 7, 7'ye böldüm 1. Gördüğünüz gibi 3 tane. Bu şekilde de bulabiliriz. Erdem Bey evine aldığı buzdolabının ücretinin tamamını satıcıya 9 eşit taksitle ödemiştir. Erdem Bey'in buzdolabı için ödediği toplam tutar 4 basamaklı doğal sayısına eşittir. Buna göre üçgen kaçtır? 9 eşit taksitle ödediğine göre 3 artı üçgen artı 5, 0'ı saymıyorum. Çünkü toplamada etkisiz eleman. 9 veya 9'un katları olması lazım. O halde 3, 5 daha 8 bu 1 olacak ki rakamları toplamı 9 olsun ve bu sayı 9'a bölünebilsin. Ayşe Hanım 6 günde bir, Fatma Hemşire 8 günde bir nöbet tutmaktadır. İkisi birlikte nöbet tuttuktan en az kaç gün sonra tekrar birlikte nöbet tutarlar? Arkadaşlar şurada birlikte nöbet tutsunlar. Biri 6 günde bir, biri 8 günde bir nöbet tutuyor. 6 ve 8'in ortak katı nedir? 24. Demek ki 24 gün sonra tekrar birlikte nöbet tutarlar. İki basamaklı 3A sayısı ile üçgen sayısının en büyük ortak böleni 10'dur.
En büyük ortak bölen olduğuna göre arkadaşlar bu sayı 30 olmak zorunda. Çünkü 30 10'a bölünebilir. Buna göre üçgen yerine aşağıdaki sayılardan hangisi yazılamaz? Bakalım 20 demiş. Evet, en büyük ortak bölenleri 10'dur. 40 demiş. Evet, en büyük ortak bölenleri 40'tır. 50 demiş. Evet, en büyük ortak bölenleri 40'tır. Ama 60 olmaz. Neden olmaz? 30 ve 60. 60 30'un katıdır ve en büyük ortak bölenleri 30'dur. Yani D seçeneği yazılamaz. Son sorumuz 48 kilogramlık ve 60 kilogramlık iki çuval pirinç birbirine karıştırılmadan ve hiç artmayacak şekilde eşit boyutlardaki poşetlere doldurulacaktır. Her poşette eşit kütlede pirinç olacağına göre bu işlem için en az kaç poşet gerekir? Sevgili arkadaşlar, 48 ve 60'ın en büyük ortak bölenini bulacağız. Baktığımız zaman ikisi birden en büyük kaça bölünür? 12'ye bölünür. O halde 60 kilogramı 12 kilogramlık 5 poşete, 48 kilogramı 12 kilogramlık 4 poşete koyarız. 4 poşet burada ihtiyaç var. 5 poşet burada ihtiyaç var. Toplam 9 poşete ihtiyaç vardır. Bu videomuzda 6. sınıf çarpanlar ve katlar ünitesi ile ilgili meb kazanım testini çözdük. Umarım faydalı olmuştur. Herkese iyi çalışmalar. Harun Hoca'da kalmaya devam edin.